Hele falcı bacı bak şu falıma ey. Sevdiğim kız çıkacak mı falında? Hele falcı bacı bak şu falıma. Sevdiğim kız çıkacak mı falında? La bir gün onu takacaksın koluna ey. De ki sana fazla para vereyim. La bir gün onu takacaksın koluna. La de ki sana fazla para vereyim. Falcı bacı görürsen o güzeli, yalvarırım hep ona anlat beni. Bir deli var o çok seviyor seni. De ki sana fazla para vereyim. Falcı bacı görürsen o güzeli, yalvarırım hep ona anlat beni. Bir deli var o çok seviyor seni. De ki sana fazla para vereyim.